Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Yine sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası fotoğraflar getirdim arkadaşlar. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin setinden birbirinden güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Artık tüm izleyicilerin beklediği Eda ve Serkan aşkı başladı. Bakalım bundan sonra dizide neler olacak? Tabii ki Eda ve Serkan'ın mutluluğu uzun sürmeyecek. Onu da belirtelim ki 12. bölüm itibariyle Sen Çal Kapımı dizisinin kadrosuna yeni oyuncu dahil oluyor. Şimdi tüm gözler 12. bölümün ikinci fragmanının ne zaman geleceğinde. Bakalım ikinci fragmanda bizlere hangi ipuçları verilecek? 12. bölümde Selim ve Ferit'in düğünü de var. Bakalım düğünde neler olacak? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.